Süleymancılar cemaati son 5 yılda devletten 154 milyon lira vergi kaçırdı. Evet, Türkiye'de Süleymancılar pek çok şirketi yönetiyor. Gıdadan sağlığa, emlaktan yayıncılığa kadar pek çok alanda, pek çok sektörde faaliyet yürütüyorlar. Uzun yıllardır, yaklaşık 50 yıldır, 55 yıldır bu şirketleri yönetiyorlar. Fazilet Neşriyat, Çamlıca Basın Yayın, Hisar Turizm, Hisar Hastanesi, Arden Marketleri, Akdeniz Toros gibi pek çok şirket var. Pek çok sektörde cemaatin, Süleymancıların şirketleri var. Ancak son 5 yıldır bu şirketlerde çok ciddi vergi kaçırma olayı olduğu tespit edildi. Gelirler İdaresi Başkanlığı'nın sitesindeki verilere göre Süleymancıların şirketlerinde hiç vergi ödenmeyen yıllar var. Özellikle bunlar son 5 senede bir değil birden fazla yıl yapıldığı görülüyor. Mesela Hisar Hastanesi cemaatin meşhur Çamlıca'da ve Ümraniye'de şubeleri bulunan meşhur hastanesi son 5 yılda tamı tamına 122,6 milyon lira vergi beyanında bulunuyor. Fakat bunun sadece 2,7 milyonunu ödüyor. Yani çok büyük bir yaklaşık 120 milyon liralık bir vergi kaçırıyor Hisar Hastanesi. Başka bir şirket gıda alanında Akdeniz Toros, gıda alanında faaliyet yürüten Akdeniz Toros ki cemaatin tükettiği işlenmiş et, işte sucuk, salam gibi pek çok gıda ürününün üretildiği şirket. Bunun ürettiği ürünleri de Arden marketlerde, Türkiye'nin pek çok yerinde bulunan Arden marketlerde insanlar edinebiliyor ki cemaatin genelde aldığı etlerde helal adı altında bu firmadır. Akdeniz Toros son 3 yılda 33,8 milyon lira vergi beyanında bulunuyor. Fakat bunun sadece 1,5 milyonunu ödüyor. Yani 32 milyondan fazla bir vergiyi kaçırıyor Akdeniz Toros. Başka bir şirket Müstakil Gıda, bu da yakın zamanda 1,8 milyon lira vergi beyanında bulunmasına rağmen sadece 480 bin lira ödeme yapıyor. Toplamda Süleymancıların şirketleri son 5 yılda 158,2 milyon vergi beyanında bulunmasına rağmen bunun sadece 4,7 milyonunu ödüyorlar. Yani 154,2 milyon lira vergi kaçırıyorlar Süleymancılar. Peki bu kaçırılan vergiler nasıl değerlendiriliyor? Süleymancıların daha önce de açıklamıştık. Mali işlerinin başındaki isim FETÖ bağlantılı. MD isimli bir Türkiye'de tekstil alanında faaliyet yürüten önemli bir iş insanı. Ki başka bir isim de Süleymancıların 2016'dan önce mali işlerinin başında bulunan iki önemli isim de FETÖ bağlantılıydı. Ki bu tekstil işiyle uğraşan iş insanı da FETÖ bağlantılı. Yani Süleymancıların son 20-25 yılda mali işlerin başında bulunan 3 isim doğrudan FETÖ bağlantılı. Bunların ikisi hakkında net bir FETÖ hükmü var. Birisi şu an Ankara'da çatı davasına yargılanmış ve yöneticilikten ceza almış birisi. Hapiste şu anda Sincan cezaevinde yatıyor. Başka birisi cemaatin üst düzey şirketlerini yönetmiş. Az önce de adını söylediğim şirketlerin bazılarını yönetmiş bir isimdi. Bu da FETÖ'den hüküm yemiş birisi. Diğeri de FETÖ'nün üst düzey yöneticilerinden Hidayet Karaca ile bağlantılı birisiydi. M'de. Onunla ilgili de pek çok belgeyi biz Aydınlık'ta yayınlamıştık. Yani bu vergi kaçıran Süleymancıların mali işlerinin başındaki bu isimlerin FETÖ bağlantısı olması, kaçırılan bu paraların, kaçırılan vergilerin, yani halka dönmesi gereken, halkın parası olan bu miktarların terör örgütüne gitme ihtimali, FETÖ'ye gitme, yani Türkiye'ye kurşun olarak, Mehmetçiğe kurşun olarak dönme ihtimali çok yüksek. Süleymancıların kaçırdığı vergilerin nereye gittiğinin hesabı devlet tarafından sorulmalı.